Merhabalar, ben Cavit Eren Köker. 2001 doğumluyum, yürüme engelliyim, hayat dolu bir gencim. Siz sayın yetkililerimden iş istiyorum. Ve sesime kulak vermenizi rica ediyorum. Tüm yetkililerin sesime kulak vermesini rica ediyorum. Ben de topluma karışmak ve iş sahibi olmak istiyorum. 2020 yılından beri Gediz Belediyesi olmak üzere birçok kuruma başvuruda bulundum.
Ben Zehra Köker, 2001 doğumlu Cavit Eren Köker'in annesiyim. Özel bir gencin annesiyim. Oğlum için yaklaşık 2020 yılından beri çok çeşitli kurumlara başvurmamızla beraber İşkur dahil olmak üzere birçok yerde kaydımızla birlikte oğluma iş arıyorum. Oğlumun topluma karışmasını sizlerden, yetkililerden topluma karışma çağrısına cevap vermenizi rica ediyorum. Öncelikli olarak engelli bir bireyle yaşam mücadelesi vermek çok zor. Oğlumun maalesef 2019 yılında babasını kaybetmiş olmasından dolayı hayata karışmasını, topluma faydalı olabilmesi adına ve toplumun da ona faydalar katabilmesi adına bir statüsü olsun ve bir işi olsun istiyorum. Bu yüzden sağ olsun Yeni Gediz Gazetemiz bizim sesimizi insanlara duyurmak istedi. Bu yüzden onlara müteşekkirim. Ve bu sesimizin de çağrı bulmasını bütün toplum bireylerinden, bize yardım edebilecek ya da demeyecek herkesten önemli rica ediyorum. Cavit Eren son derece sosyal, aktif, hayata karışmak isteyen, insanlarla diyalog kurmak isteyen, mutlu, hayat dolu bir çocuk. Onun bu hayat doluluğunu etrafındaki insanlara yansıtmak, aslında bir ölçüde engelli bir birey olup da hayata bu kadar nasıl tutunabilir? Bunları herkese göstermesini istiyorum. Sizin de ona hayat noktasında katkılarda bulunmanızı istiyorum. Bu yüzden hep birlikte Cavit Eren'in iş arayış sesine kulak verelim istiyorum. Öncesinde Cavit Eren acaba çalışabilir mi? Ya da verilen işi layığıyla yerine getirebilir mi diye tereddütlerim vardı. Fakat kısa süreli de olsa bir 4 aylık süreç içerisinde göç idaresinde çalışma fırsatı buldu. Ve bu çalışma süresinde Cavit Eren'in verilen işi layığıyla yerine getirebildiğini gördüm. Bilgisayarı aktif olarak kullanabildiğini gördüm. Bunlar da eğer Cavit Eren'e iş vermek isteyen herhangi bir kurum ve kuruluş için bence bir referans olsun istiyorum. Bu yüzden bunu dile getiriyorum. Umarım Cavit Eren'in kendi yapabileceği işler sitesinde kendine uygun bir iş fırsatı ona sunulur.
Aynen.